Merhaba sevgili hanımlar, değerli dostlar, değerli takipçilerim. Annemin Örgü Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine güzel, şık, harika bir örgü modeli yapacağız. İki şiş harika örgü modeli. Evet güzel hanımlar, tohum örgü modeli yapacağız bugün. Gerçekten örgülerde çok güzel, çok yakışan, tüm örgü modellerinizde kullanabileceğiniz bir modeli sizlerle birlikte nasıl yapılıyor birlikte yapalım arkadaşlar. Evet, şöyle bebe yünü kullanacağım arkadaşlar. Bebe yünümüz Nako Elite Baby'nin güzel hardal rengi bir ipi. Evet, şöyle orta kalınlıkta da bir ip sevgili hanımlar. Nako e, ip kullanıyorsanız biliyorsunuzdur. Evet hanımlar, hemen şöyle ipimizi bir kenara alalım. Hemen şişimde üç buçuk numaralı bir şiş sevgili hanımlar. Yani üç buçuk milim sevgili hanımlar. Şöyle hemen göstereyim. üç buçuk milim bir şiş. Hemen ilmek sayılarımıza gelince, dilediğiniz tüm örgü modellerinizde kullanabileceğiniz bu modeli iki sırada harika bir model yapacaksınız güzel hanımlar. Şöyle bakın, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki. Yani iki ve ikinin, ikinin katlarında ilmekler atıyoruz şişimize sevgili hanımlar. Hemen modelimize geçelim arkadaşlar. Ne yaparsak yapalım, yelek, hırka, süveter, atkı, bere iki ve ikinin katlarıyla yapacağız. Evet, şöyle sizler burada kenar patlarınızı ayarlayın, lastiğinizi yapın sevgili hanımlar, modelinize geçin. Ben sizlere şöyle küçük bir e, dilim model anlatacağım için lastik hazırlığı yapmadan, yani sadece başlayacağım bölümün lastik ayarını yapacağım. Sizler lastiklerinizi, kenar patlarınızı ayarlayın, başlayın. Evet, kenar ilmeğimi şöyle hanımlar yeni başladığım için ördüm. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. Şimdi burası bizim zemin hazırlığımız sevgili hanımlar. Böyle modelimizi bakın bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters olarak bu şekilde bir ters bir düz olarak sıra sonuna kadar öreceğiz. Evet, sıra sonuna kadar bir ters bir düz ördüm. Tohum örgü modeli yapacağız sevgili hanımlar. Tohum örgü modeli nasıl yapılıyor hep birlikte yapalım arkadaşlar. Şöyle bir ters bir düz olaraktan şimdi ön yüzden de yapacağım. Arka yüzden de bir e, yapacağım. Ön yüzde modelimizi kuracağız. Yani dördüncü sırasında modelimi kuracağım arkadaşlar. Burası şimdilik e, yani sadece bir kereye mahsus bu şekilde yapıyoruz. Daha sonra modelimiz kendisini zaten e, modelimizi yaparken e, göreceksiniz ne demek istediğimi. Şimdi burada da yine bakın düz, ters, düz, ters, düz, ters, düz, ters. Evet, burası henüz daha e, lastik bölümü, yani zemin hazırlığı sevgili hanımlar. Şimdi buradan da aynı şekilde bir ters bir düz e, sıra sonuna kadar gidelim.
Evet, sıra sonuna kadar yine bir ters bir düz yaptım. Üçüncü defa arka yüzünden, e, arka yüzündeyiz hanımlar. Ön yüzde modelimizi kuracağız. Yine aynı şekilde bir ters bir düz örelim. Şu şekilde bir ters bir düz, bir ters. Yani ilmekleri gördüğümüz gibi öreceğiz arkadaşlar. Düzü düz, tersi ters. Düzümüzü düz, tersimizi ters olarak örüp sıra başına geliyoruz. Evet, bu şekilde sevgili hanımlar. Bakın düz, ters, düz, ters. Evet, tohum örgü modeli sevgili hanımlar bir ters bir düz üzerine kurulduğu zaman çok daha kolay yapılıyor. O yüzden e, sizlere hani e, bir ters bir düz e, örneğiyle bu modeli anlatıyorum. Kesinlikle sıkıntı yaşamadan, problem yaşamadan modelinizi yaparsınız. Evet. Şimdi üçüncü defa bir ters bir düz olarak yaptık. Şöyle bir lastik hazırlamış olduk sevgili hanımlar. Ben sizlere küçük bir lastik yaptım. Siz dilediğiniz uzunlukta, dilediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Şimdi modelimin birinci sırasına geçiyorum arkadaşlar. Burası bizim zemin hazırlığımızdı. Modelimiz iki sıradan oluşuyor. Harika güzel bir tohum örgü modeli. Kenar ilmeğimi aldım bakın. Burada bir tane ters yapıyorum bakın. Kenar ilmeğimden sonra bir tane ters yaptım. Şimdi burada bir tane düz ilmeğim var. İlmeğimin kendisinden değil arkadaşlar, bir alt sırasından bakın, şu bir alt sırasından bir ilmek alıyorum. Başını doluyorum. Bir ilmek daha alıyorum. Bu üç ilmeğimi şişime tekrar geriye takıyorum. Şimdi şişimde bakın dört tane ilmek oldu. bir, iki, üç, dört. Bu dört ilmeğin dördünü birden topluyorum. Şöyle bir fıstık oluşturduk bakın. Şimdi aradaki bir tane tersi yapıyoruz. Evet, bir modelimiz bu şekilde güzel hanımlar. Bir modelimizi bu şekilde oluşturuyoruz. Şimdi bir tane daha. Bakın ilmeğin kendinden değil bir alt sırasından. Şuradan giriyorum, bir ilmek aldım. Doladım, iki oldu. Bir daha ördüm, üç. üç ilmeğimi tekrar şişime geriye takıyorum. Bir tane de şişimde var bakın. bir, iki, üç, dört ilmeğin dördünü birlikte topluyorum. Evet, bu şekilde. Yine arada bir ters yapıyoruz. Tekrar düz ilmeğimiz var. Bir alt sırasından alıyoruz. Bir kere ördüm. Doladım, iki. Bir kere daha ördüm. Yine bu üç ilmeğimi şişime alıyorum. Bakın bir, iki, üç, dört. dört ilmeğimi birlikte topluyorum. Aradaki tersimizi de ters yapıyoruz yine. Bakın arkadaşlar. İnanın çok kolay bir model.
Evet, yine birinci düzümü değil, hemen düzümün altındaki ilmekten girdim. Bir doladım ve bir kez daha örüyorum. Şimdi üç tane ilmeğim oldu. Bu üç ilmeği tekrar geriye takıp bir, iki, üç, dört. dört ilmeği birlikte topluyorum. Arada bir ters. Evet güzel hanımlar, modelimizin ne kadar kolay olduğunu gördünüz. Evet, modelimizin kolay ve güzel olduğunu gördünüz. İnşallah beğeneceğinizi düşünüyorum. Evet, şöyle bir görüntümüz var bakın. Model ilerledikçe şahane olacak. E, model kendini ilerledikçe gösteriyor güzel hanımlar. Evet, bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Evet güzel hanımlar, henüz kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizle kanalıma destek verirseniz beni çok çok mutlu edersiniz. Google Trend, YouTube Trend videolarında bu videomu da görmek isterseniz sevgili hanımlar, beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz, emoji olsun bir yorum bırakırsanız çok mutlu olurum. Evet, arada tersimizi yapıyoruz. Bir alt sıradan girdim, doladım, bir daha ördüm. üç ilmeğimi şişime taktım. Üçünü bir ördüm. Bir ters. Evet güzel hanımlar, şimdi ilmeğimin sonuna kadar bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. üç ilmek alıyoruz bir ilmekten bakın. Tekrar geriye taktığımızda şişimizde dört ilmek oluyor. Bu dört ilmeğin de dördünü birlikte toplayacağız. Bakın şişimizden kaçıyor. Kaçtığı zaman kötü bir görüntü olur. Hemen toparlayalım. Evet, dört ilmeğimizi birlikte toplayalım. Arada bir ters yapıyoruz. Yine alttan aldım. bir, iki, üç. Bakın üç ilmeğimi tekrar geriye takıyorum. Alttaki ilmeğimle birlikte ördüm. Bir ters. Hemen yine birinci değil ikinciye battım. Bir doladım. Bir daha ördüm. üç ilmeğimi geriye takıyorum. Ve dört ilmeğimi birlikte örüyorum. Bir ters. Yine birinci değil ikinci ilmeğin arasına girdim, doladım. Bir daha örüyorum. Bakın. Şimdi üç ilmeğimi taktım. Bir de şişimde var. dört ilmeğimi birlikte topluyorum. Umarım anlaşılır olmuştur sevgili hanımlar. Evet, bir ters. Şimdi son kez burada, evet iki tane daha var. bir, iki, üç. Tohum örgü örneğinin yapılış şekli bu şekilde güzel hanımlar.
Evet, bir ters. Son kez burada yapıyoruz. Birinci değil ikinci ilmeğimin içine giriyorum. Bir doluyorum, bir daha örüyorum. üç ilmeğimi geriye alıyorum ve dört ilmeğimi birlikte topluyorum. Sıkı ördüğümüz zaman ilmeği alması da zor oluyor. Evet, kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Evet güzel hanımlar, şöyle bakın, modelimizin birinci sırasını tamamladık. Modelimizin birinci sırası bu şekilde. Şimdi arka yüzdeyiz. Modelimizin arka yüzü ikinci sırası ve son sırası. Bu model kaydırmalı bir model. E, modelimizi tamamlayınca kaydıracağız. Şimdi arka yüzündeyiz sevgili hanımlar, bakın. Burada bir tane ters yapıyorum. Bakın düz ilmeğimi düz örüyorum. Bir tane ters, düz ilmeğim düz. Evet bakın fıstıkların üstünü ters yapıyoruz. Aradaki ters ördüğümüz ilmekler de arka yüzde düz. Yani bir ters, bir düz. Bir ters, bir düz. Bir ters, bir düz. Bir ters, bir düz olarak modelimizi tamamlıyoruz. Evet bu şekilde bir ters, bir düz. Bir ters, bir düz. Bir ters, bir düz. Evet güzel hanımlar, bu şekilde sıra sonuna geldik. Bakın. Şimdi kenar ilmeği. Evet bir modelimiz bu şekilde. Evet güzel hanımlar, bakın bir modelim bu şekilde. İnşallah beğeneceksiniz. Model ilerledikçe harika bir model ortaya çıkacak. Şimdi modelimizi kaydıracağız arkadaşlar. Nasıl kaydırıyoruz onu da hemen sizlere gösteriyorum. Evet ikinci modelimdeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Bakın burada benim bir düz ilmeğim var arkadaşlar. Pardon, ters ilmeğim var. Kenar ilmeğimden sonra modeli kaydıracağız ya arkadaşlar. Bir önceki sırada düz ilmekten yapmıştık. Şimdi bu ters ilmeğin bir altından bakın bir doladım iki, bir daha ördüm üç. Modelimiz iki sıradan oluşuyor. Bir modelimizi tamamladık. Şimdi ikinci modelimizin birinci sırasındayız. Evet bu şekilde dört ilmeğimi birlikte topladım. Bakın. Şimdi arada bir düz ilmeğim var. Bunu ters yapıyorum. Yine ters ilmekteyim. Yine bir ilmekten üç ilmek. İlmeğin kendinden değil bir altından bir, iki, üç. Bakın üç ilmeğimi geriye taktım. Ve şişimdeki ilmekle birlikte dört ilmeği birlikte topladım. Şu şekilde. Bakın buradaki düz ilmeğimi ters örüyorum. Yine ters ilmeğim var. Kendinden değil bir altından alıyorum. bir, iki, üç. Bakın şişimdeki üç ilmeği tekrar geriye takıyorum. Bir tane de şişimde vardı. dört ilmeği birlikte topluyorum. Düz ilmeğimizi ters yapıyoruz. Evet model, ay kay, kaçırdık ilmeklerimizi.
Bir modelimizi bu şekilde, ikinci modelimizi bakın bu şekilde kaydırdık arkadaşlar. Şöyle. Çok çok kolay bir model. Bakın ters ilmeğin altından girdim. Bir doladım, bir daha ördüm. Üç tane ilmeğim oldu. Geriye taktım. Bir tane de ters ilmeğim var şişimde. Dördünü bir topladım. Şu şekilde. Şimdi aradaki düz ilmeğimi de ters örüyorum. Yine ters ilmeğimiz, bakın ilmeğin kendinden değil bir altından. Bir kere ördüm, doladım, bir kere daha ördüm. Evet, üç ilmeği tekrar şişime takıyorum. Burada dört ilmeğim oluyor. Dördünü bir topluyorum. Düz ilmeğimizi ters yapıp tekrar model uyguluyoruz. Evet, bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim arkadaşlar. Evet, ikinci modelin birinci sırasını bu şekilde tamamlamış olduk arkadaşlar. Şimdi arka yüzünde ne yapıyorduk modelimizin? Bir ters bir düz uygulaması yapıyorduk modelin ikinci sırasında. Evet, kenar ilmeğimi hemen şu şekilde aldım. Burada bakın bir düzüm var. Düzümü ters örüyorum. Şey düz örüyorum. Fıstıklarımın tepesini ters örüyorum. Bakın bir düz, fıstık tepeleri ters. Bir düz, fıstık tepeleri ters. Bir düz, fıstık tepeleri ters. Evet, sıra sonuna kadar bakın bu şekilde örüyoruz. Evet, modelimizin ikinci sırası bu şekilde arkadaşlar. Fıstık tepelerini ters örüyoruz. Aradaki ilmekler düz. Modelimiz kaydı. Şimdi ikinci bir modeli kaydırdık. Şimdi üçüncü bir modelin, yani ilk modelimi nasıl kurduysam ikinci modelimi de aynı şekilde kuracağım ama yine de şöyle bir başlangıcını sizlere göstereyim. Evet, tüm ilmeklerimizi de arkada bir ters bir düz olarak ördük ve hazırladık. Bakın modelimizin arka yüzü burası. Şimdi modelimizin ön yüzden görünümü de bu şekilde. Evet, şurada bir ilmeğimizi gevşek almışız. Bakın buradan çıktı. Evet, şimdi üçüncü bir modeli nasıl kuruyoruz hemen onu da göstereyim arkadaşlar. Gerçekten hardal rengiyle harika, çok güzel bir model. Kenar ilmeğimizi hemen şu şekilde aldım. Bakın burada şimdi ilk modelimi nasıl kurduysam ikinci modelimi aynı şekilde kuruyorum sevgili hanımlar. Şimdi benim burada e, ne yap burada model uygulamışım bakın. Burada düz olması gerekiyor. Burada hemen altında bakın model uygulamışım. Bu düzleri ters yapacağız. Bakın bu şekilde bir tane ters yapacağız. Hemen şu iki modelin arasına modelimizi uygulayacağız. Bir düz, bir düz diyorum. Bir kere doladım. Bir daha doladım. Bir kez daha ördüm. Yani bir ilmekten üç ilmek ördüm sevgili hanımlar. Pardon, bir alttan alacaktık. Bakın ilmeğin içine girdim arkadaşlar. Bir alttan alacağız. Kameram yansıma yapıyor. Evet, bir alttan üç ilmeğimi aldım. Tekrar geriye taktım.
Şimdi dört tane ilmek var şişimde. Dördünü bir topladım. İlk modelimi nasıl kurduysam ikinci, üçüncü modelimi de aynı şekilde. Bu düz ilmeğimizi de ters yapıyoruz bakın. Fıstıkların üstündeki model. Şimdi bakın bu ters ilmeği hemen yine alttan girdim. Bir altından. bir, iki, üç. üç ilmeği tekrar geriye takıyorum ve dört ilmeğimi birlikte örüyorum. Düz ilmeklerimizde ters yapıp tekrar burada modelimizi uyguluyoruz. Evet güzel hanımlar, üçüncü bir modelimizde bakın yine kaydırmış olduk. Hep aralarına girecek. Şöyle sıra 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 görünecek model bitişinde de sevgili hanımlar. Evet, çok güzel bir model. Ben şimdi modelimi biraz ilerletip geliyorum. İlk sıramızı yaptık. İkinci modelimi nasıl kaydırdığımı gördünüz. Üçüncü modelimi de birinci modelimi nasıl başlamışsam o şekil başladım hanımlar. Şimdi ben biraz ilerletip geliyorum. Evet arkadaşlar, ben modelimi şöyle biraz ilerlettim geldim. Bakın tohum örgü modelimizin yapımı bu şekilde. Gerçekten hem güzel hem şık, harika. Size demiştim böyle yan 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 sıralanarak gidiyor. Sıralı bir örgü modeli. Gerçekten çok hoş ve çok güzel bir model. İnşallah beğenmişsinizdir. Şöyle hardal rengiyle yaptım ama kameramda nasıl görünüyor bilmiyorum. Şöyle yakından da bir bakın sevgili hanımlar. Gerçekten modelim harika bir model. Evet, arkadan görünümü de bakın bu şekilde. Şöyle arkadan görünümü de bu şekilde. Evet. Evet güzel hanımlar, bir modelimizin daha sonuna geldik. İnşallah beğenmişsinizdir bu güzel modelimi. Hem güzel hem şık hem de iki sırada harika güzel bir model. Evet, yepyeni örgü modellerinde tekrar birlikte olalım sevgili hanımlar. İnşallah modelimi beğenmişsinizdir. Benimle birlikte sizler de yapmışsınızdır. Allah'a emanet olun demeden önce henüz kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizle kanalıma ve bana destek verirseniz inanın beni çok mutlu edersiniz. Yepyeni örgü videolarında tekrar birlikte olmak üzere. En güzellerine emanet olun. Yüce Rabbim kalbinizden ne geçiyorsa, ne muradınız varsa versin inşallah diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça